Herkese merhaba. Neiro Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek seviyesi üç sıfır kırk dört yirmi. Burası çok da güzel çalışmıştı. Şu an için Neiro'nun dip seviyesi konumunda oldukça önemli kilit bir bölgedir. Buranın altında, yani üç sıfır otuz altı yirmi dört altında günlük mum kapanış yaparsa düşüşler derinleşebilir. Sadece şu hareketi ben e, yani kesin konuşmak istemiyorum tabii ki ama en azından nereye düşerse düşsün bir daha fiyat üç sıfır otuz altı yirmi dörde bir şekilde uğrayacaktır diye düşünüyorum ve böyle bir hareket en azından bizim için, benim gibi alsat yapanlar için kurtarıcı hamle olacaktır. Ben iki, ilk kademeyi burada uyguladım ve ikinci kademeyi de yine bu seviyede uyguladım. üç sıfır kırk dört yirmide garanti satış hedefim üç sıfır altmış iki seksen yedi. Yani buradan şu anki fiyat ölçtüğümüzde yüzde yirmi dokuzluk kar hedefi var. Destek bölgesinden aldığımızı varsayarsak da yüzde kırk karı gösteriyor. Buradaki üç sıfır yetmiş bir otuz yedi, üç sıfır altmış iki seksen yedi direncin üzerine çıktıktan sonra fiyat doğrudan bu bölgeye gidebilir ve sonrasında burası yine mutlaka e, alım yönüne değerlendirilmesi gereken önemli bir destek olacaktır. Yani şöyle bir hareketi görürsek de yine e, Neiro yatırımcısı eğer güveniyorsa bu coin'e alım yönünde değerlendirmeli diye düşünüyorum. O zaman tekrardan kolay hedefi üç sıfır doksan altı yirmi altı olacaktır. Ne kadar bir kardan bahsediyorum? yüzde otuz dört. Aynı senaryo yine çift sıfır on otuz sekiz üzerine çıktıktan sonra da geçerli olacaktır. Buranın üzerine çıktıktan sonra kesinlikle pozitif olur ve yine bu bölge üzerinde yapılacak olan retest hareketleri kıymetlidir. Alım yönünde değerlendirilebilir bir hamle olacak ve burada alınan pozisyonların garanti satış hedefi en azından gelene kadar takip edilmesi gereken önemli seviyesi çift sıfır on altı üç yüz yetmiş sekiz olarak görülüyor. Orta uzun vade şimdilik bana göre Neiro'nun maksimum hedefi burası olmalı. Burası gelene kadar ilk etapta takip edilmeli. yüzde iki yüz elli sekizlik karı gösteriyor. Burası önemli bir direnç, yani ana satış bölgesinden bir tanesi olacaktır. Belki de kolaylıkla kıramayacak. Eğer çift sıfır on sekiz seksen üzerine çıkarsa da bence oldukça pozitif olur. Yükselişler agresifleşebilir. Şu an destek ama yönünden önemli bir seviyede. Burası e, bence artık Neiro'nun dibi gibi görünüyor. E, yani burada almayacaksa da Neiro yatırımcısı nerede alacak diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi e, vermek haddim değil ama burada en azından şu bölge odaklı mutlaka takip edilmeli diye düşünüyorum. Neiro ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.